Bilgi yarışması 1 liramızı Efe atıyor ve başlıyoruz. At bakalım. Nereye istersen. Haydi ben soracağım, tamam mı? En çok yani aktif etmek istemiyoruz. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Sen A, B, C, D'den birini seçeceksin. Tamam mı? Soruyorum. Dünyada yalnızca 22 ülkeyi işgal etmiş olan devlet hangisidir? İspanya, Rusya, İngiltere, ABD. Hangisi Efe?
ABD ben.
ABD. İşaretledik bakalım. İngiltere'ymiş.
Ama ondan yaklaşmışız.
Yaklaşmışsın. Bir tane daha oynamak ister misin?
Mesela bak.
Heh, nasıl yapalım?
Burada basarak bana söyle, ben anlamıyorum.
He, tamam, ben böyle işaret edeyim öyle.
Ben sayıyı bilmiyorum ben.
Tamam, özür dilerim. Hadi bir daha başlıyoruz o zaman. Efe, hadi geriye sayıyoruz şimdi. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
15, 14, 4, 3, 1, 0.
Başlıyoruz hemen. Soyadan elde edilen baskın bir tadı olmadığı için tatlı ve tuzlu yemeklerde kullanılan peynire benzer uzak doğu yiyeceği hangisidir? Wasabi, sake, tofu, noodle. Tofu diyorum. Sen?
Ben noodle. Söylemiş.
Süremiz bitmiş. <laughs> Bakalım mı başka paramız var mı diye Efe.
Ya sonra zaten
Sonra mı? Tamam, zaten bilemiyoruz.
evet.
Oynayalım mı oynamayalım mı? 1 liram daha var.
Gerçi doğru da.
Haydi üç şansımız olsun. Hadi bakalım. Bir tane daha at bakalım.
Evet.
Ama hızlı cevap vermen lazım. Tamam mı? Anlaştık mı?
Ben zaten buradan ayabiliyorsun değil mi?
Hadi. Bilmiyorum. At bakalım. Hadi başlayalım. Son şansımız Efe. Bildik bildik, tamam mı? Yine başlıyor. Sen say istersen.
2, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
10, 9. Fırından altıgen biçiminde bir çiçek ekmek aldıysanız toplam kaç parçalı bir ekmeğiniz vardır? 6, 7. Ortası da var, 7 diyorum. Sen? Evet. Bildik çak. Sıvı içinde çözündürerek kullanılan ilaçlar ne ad verilir? Kapsül, aerosol, pastil, efervesan. Hangisi?
Bir sen.
Bu mu? Haydi sen öyle dedin. Bildik. <laughs> Dilimizde Fransızcadan geçen ve Türkçe'de Bakanlar Kurulu için kullanılan kabine kelimesinin kökeninin anlamı. Kaptan Köşkü, çatı katı, özel oda, yuvarlak masa. Ben yuvarlak masa diyorum.
O yakın
Haydi seçelim.
Ya özel oda demekmiş Efe yine. Gerçekten bilmiyordum. Neyse arkadaşlarına bay bay yap. Biz en azından iki tane soruyu bildik. Güzel bence. Hadi ne yapalım şimdi? İki tane bildik. Evet, iki tane. İyi iyi. İki tane yeter mi?
Ben altıya bakabilir miyim şimdi nerede?
Şimdi biz Rafadan Tayfa'ya filme gireceğiz.
Altıya bak.
Altıya mı bakacaksın? Hadi git bak bakalım.
Bekleyin.
Bekleyelim mi?
Şimdi ne bakacak?
Tamam, bekliyoruz biz. Hadi git sen bak.
Tamam. Hadi baba. Sen bekle dedim. Bekler misin kakacığım? Kakacığım.